Selamlar arkadaşlar. Bakın 2022'nin sonunda 25 Aralık'ında bu bir tane video. Kendinizi tehlikeye atıp da borsada para kazanmaya çalışmayın. 2023 yılı servet koruma yılı olacaktır demişik. Sonra 3 Ocak'ta yine enflasyondan sonra bir de borsada çarpılma diye uyarı vermişik. Şimdi bugüne geldiğimizde, hadi bugüne geldik. Şimdi 2023 yılında bir sene geçti. 11 ayı geçtik üzerinden, değil mi? Bir senelik bakalım arkadaşlar. Bakalım ne olmuş? 2023 yılında çok zengin oldunuz mu ona bakalım. Hadi bakalım şurada borsada. Bakın. Hani dolar para kazandırmıyor, borsa para kazandırıyor diyorlardı ya. Bir yıllık bakıyorum. Ona bakacağız arkadaşlar. Yani borsa çok para kazandırıyor, dolar kazandırmıyor diyorlardı insanlar. Bakın 3 Ocak'ta ben videoyu çektim. Borsadan çarpılmayın dedim. Var mı orada 3 Ocak? Evet. Bakın burada 3 Ocak'ta akıllı olun. Enflasyondan sonra bir de borsa çarpmasın demişim. Bakın bunu bir milat alırsak bu videoyu 3 Ocak 2023'ten arada 11 ay geçmiş. Ya hemen hemen bir sene geçmiş, değil mi? Şimdi ne yapacaktık biz? 3 Ocak'taki borsanın durumuyla bugünkü durumu kıyaslayacağız. Bakın burada 3 Ocak şu tarih 3 Ocak. Bakın orada o günkü video bugünkü duruma çekiyorum. Bakıyoruz aradan. Evet arkadaşlar, borsa bugün yükseldi. Yaklaşık olarak %9 borsa kayıpta arkadaşlar. Pozitifte değil. Halen kayıpta. Neymiş? %9 kayıptaymış. Hadi sanayi endeksine bakalım. Olur da bir yanlışlık olmuş olabilir. Yine 3 Ocak'ta 30 Aralık 3 Ocak şurada, 4 Ocak şurası. O da aynı yer. Onu da aşağıya iniyoruz arkadaşlar. O da pozitif değil. O da %9. Allah Allah. Demek ki arkadaşlar kocaman bir yıl geçti. 11 ay geçti ve biz hani dolardan çok fazla kazanıyorduk ya borsada. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Dolardan çok fazla borsada para kazanıyorduk. Hatta not görünümlerimiz değişiyordu. O oluyordu, bu oluyordu. Demek ki arkadaşlar demek ki bazen dolardan çok kazanamayabilirsiniz. Yani dolar para kazanma aracı değildir ama paranın değerini koruma aracıdır. Ancak şu an için paranın değerini korumaması için her türlü şey yapılıyor. Baskılanıyor dolar. O baskılanmaya rağmen borsa %9 aşağıda.
Evet, bugün pozitif kapatmasına rağmen %1 yukarıda kapatmasına rağmen, yani dün %10 aşağıdaydı, bugün %9 aşağıda. Orada da bir manipülasyon var arkadaşım. Yani birileri yok şöyle diyor, yok böyle diyor, öbürü çıkıyor notunu yükselteceğim diyor, bir şeyler değiştiriyor. Ne yapıyor? Manipüle ediyor. Yani birileri gelip banka hissesi alıyor, sonra öbürleri manipüle ediyor, borsayı yükseltiyor. Demek ki arkadaşlar bir manipülasyon var burada borsada. Bizim hükümetimiz yapardı bu manipülasyonu. Şimdi ona gerek kalmadı, yabancılar yapmaya başladı. Evet, borsada bir manipülasyon var. Demek ki arkadaşlar bu sene servet koruma yılıymış gerçekten. Bakın dolar bazında bir şey kazanmadığımızı sene başından beri görüyoruz. Ha, hiç mi kazanmadık arkadaşım, hiç mi kazanmadık diye sorarsan, bakın ben burada çıkış yaptım, paramı dolara koydum, sabrettim, sabrettim, sabrettim. Buralarda ne oldu? Şuralarda borsaya tekrar giriş yaptım. Bakın giriş yaptığımız yer buralarda bir daha giriş yaptım. Peki ne yaptık? O zaman dolarımızı dolar tutuyorduk ya, bozmaya buralarda başladık. Yani dolardan para kazandıktan sonra doları bozmaya başladık. O bozduğumuz dolarları borsaya sokmuştuk. Sonra borsadan da kazandık. Evet. Sonra buralarda çıkış yaptık. Tabii bir de mevduat kısmı var arkadaşlar. Yani mevduat şu an bir ayda %4 veriyor. Yani bir ayda %4. Şöyle düşünün. Şurada girmiş, Ekim'de girmiş, 2 aydır borsada beklemiş biri için, hadi TL olarak bakalım. Ekim'de girmiş, şuralarda girmiş, 2 ay beklemiş biri için borsada halen kayıp var. Bakın görüyorsunuz değil mi? <clears throat> %6, %7 kayıp var. Ancak mevduatta duran bir kişi için <coughs> 2 aydır %3, %4 daha kazansa %7, %8 bir kazanç var. Evet, oradan baktığımızda yine borsa dışı para kazandırmaya devam etmiş. Peki arkadaşlar, borsa nereye gidecek? Borsada şu formasyonlar oluşmuş bir kere. Bundan sonra yükselmesi yani çok bir şey olur, yani bir beklenmedik bir şey olur. <coughs> Yani bunlar oluşmuş arkadaşlar. Ancak borsada şöyle bir durum var. Bazı hisseler yükseliyor, bazı hisseler düşüyor. Yani borsanın dengesi bozuluyor. Yani bu ne demek? Mesela bir hisse düşüyordu. Şimdi o hisse yükselmeye başladı. Şimdi başka bir hisse düşüyor. Öbür hisseler yükseliyor. Böyle karmaşık bir şey var. Biri 6-7 yapıyor. Bakın biri %6, %7 yapıyor. Biri eksi bilmem kaçlar yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar yani borsada bir anormallik var. Şimdi Bu anormallikte para kazanmak zor. Dolayısıyla bizim burada hesapladığımız gibi %3 düşerse %3 çıkarsa diye bir şey yok. Yani ne demek istiyorum? Sen diyelim girdin, ismen aldın. Şuralardan ismen aldın. Buraya kadar düştü, zarar ettin. Sonra sattın, burada başka bir şey aldın. Sonra aldığın şey yukarı gitmiş, onu da yukarıdan aldın. Bu sefer zarar üstüne zarar yaptın. Sene başındaki oranını dahi tutturamıyorsun. Yani sene başında dolar bazlı %8, %9 zarardasın. Ancak küçük bir yanlış yaptın orada sene içinde bir yerde. Düşüyor diye korktun, sattın, başka bir yere geldin. Adam da senin sattığın hisseyi yükseltip senin gittiğin yerdeki hisseyi düşürdü. Bu sefer ne oldu kardeşim? Bu sefer %9 zarar yapacaksan %19 zarar yaptın. Hatta BIST 100 %9 zarar yapıyorsa sen %20 zarar yaparsın kardeşim dolar bazında. Bu kadar basit. Hani dolar para kazandırmazdı. Evet, kazandırmaz. Ancak zamanında dolara geçerseniz para kazanırsınız arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Şu kazandırmaz, bu kazandırır, borsa çok kazandırır. Tamam, güzel, hoş da zamanında girersen borsa da kazandırır, dolar da kazandırır. Yani sen burada dolara girersen, buraya kadar beklersen dolar kazandırmaz. Burada girip burada çıkarsan dolar kazandırır. Tamam mı? Sonra burada girip şuralarda çıkarsan yine dolar kazandırır. Demek ki arkadaşlar şimdi burada dolar TL yükseliyor. Yükselecek önümüzdeki süreçte. O süreçte dolar TL'den kazanmadan borsanın gitmesi mantıksız geliyor bana. Yani çünkü şu an bir şey yok, bir katalizör yok, bir para girişi yok, bir şey yok. Yani kendi kendine fasafisodan gider. Yani burada bir dolar TL'nin yükselmesi, doların kendine gelmesi, dolar kendine geldikten sonra yatırımcıların dolar getirmesi, sonra borsaya bir destek gelmesi beklenir. Yani mantık budur arkadaşlar. Buradaki mantık budur. Kısacası budur. Şu an çok yüksek faizler çekerekten bu firmalar çok ciddi paralar kazanamayacağı açıktır. Yani çok yüksek faiz var. Yani biz şu an 40'tan 45'ten veriyorsak bizden 45 alan banka 60'tan karşı tarafa verir. Bu sefer 60'tan alan adam ne kazanacak? İşletmeci ne kazanacak? Kazanamayacak tabii ki. Dolayısıyla karlar eriyecek. Evet arkadaşlar, demek ki zamanı geldiğinde belli şeylerde yükselme oluyormuş. Yani biz insanlar mesela enerji enerji diye koşuyorlardı, coşuyorlardı. Şimdi enerjilere de bakalım. Şöyle bir bakalım. Bakın enerjilere bakıyorum. Bakın bunlar enerji.
Yenilenebilir enerji. Bakın ne olmuş? Yükselmiş mi? Sürekli mi yükselmiş? Yok, düşmüş. Şöyle baktığımız zaman 400'den 297'ye düşmüş. Astor yine düşmüş. Bakın şöyle baktığımız zaman 146'dan 110'a düşmüş. Yeotek bakın bu sürekli yükseliyor mu bunlar? Yok, yükselmiyor. Europower bu da düşmüş. Bakın şöyle 250'ye kadar 168'e gelmiş. Smart K. Bakın bunlar hepsi enerji arkadaşlar. Bakın 86'dan 64'e gelmiş. Kontür bu da düşmüş. Görüyor musunuz? Hani Sayas bu da düşmüş. Bakın 136'lardan 93'e düşmüş. Panelsan bunda sınırda düşüş var. Bunda zaten bir ucuzluk var. Piyasa defter değeri çok yükselmemiş. Diğerleri çok yükselmiş. Alfa Solar bu da düşmüş arkadaşım. Hani gördün mü? Bakın şöyle göstereyim. 162'den 102'ye gelmiş. Efendim işte biz 10 kat kazandık. Ya arkadaşım sen burada aldıysan, bak şurada aldıysan, sene başında aldıysan 39'dan aldın diyelim. Kaç kat kazandın? Şöyle yaptın. 300, %300 kazandın gözüküyor ama insanlar böyle kazanamaz. Nasıl kazanır? Buradan alır, şuradan alır, şuradan alır, şuradan alır, şuradan alır. Yani yükseldikçe alır. Ne olur? Buraya kadar %300 ya. Şöyle %300 ya kazanç zirveye göre. Sen %100'ünü kazanırsın. Tamam mı? Şimdi sen %100'ünü kazanırsın. Ne olur? Buradan koydun bir 10 bin lira. Buraya geldi. Oldu 20 bin lira. Yani biner biner attın. Ya da burada 100 bin koydun. Onar biner, onar, 20'şer biner attın aralarda. 200 bine geldi hisse buraya gelince. Burada 200 bin liram var. Burada 200 bin liram var ya. Şu an geriye çekildi. %35 geriye çekildi. O zaman ne olur? <coughs> O zaman 200 bini çarpı 0,65 ile çarparsan 130 bin liran kalır. Ne oldu arkadaşım? Ne oldu? Yani başlangıçta 100 bin liram vardı. Son noktada 130 bin liram var. Hani 10 kat kazanacaktın ya burada. Burada 3 kat gitti ya. Hani nerede? Niye 3 kat kazanamadık? %30 anca kazandın. Niye böyle oldu? <clears throat> Niye böyle oldu? Yani açgözlülükten oluyor arkadaşlar. Yani biz Sayas'ta bunu denedik. Bakın %30, %40'ları alıp çıkıyorsunuz. <coughs> Biz burada %30, %40'ları alıp çıktığımız zaman zaten <clears throat> Şöyle bir şey olmuyor. Sürekli aynı yerde debelenmiyorsun. Başka yerde fırsat bakıyorsun. Ne yaptık? Burada %30'a aldık diyelim. Şöyle çıktık. Sonra tekrar yükseldi. Tekrar düştü. Yani bunlar hep bu şekilde olacaktır arkadaşım. Yani sen burada yükselirken yükseliyor diye tekrar para koyduğun için kaybettin. Efendim koymasaydın o zaman da şöyle hesaplardık arkadaşım. <clears throat> Koymasaydın o zaman 10.000 liran vardı kardeşim. <clears throat> Hiç para koymadın o zaman şöyle yükseldi şuraya kadar 4 kat gitti, 40 bin liran oldu. Sonra geri çekildi. 2,5 katın oldu. Ne oldu? 23-24 bin lira oldu. Ha, bu iyi mi? İyi. Hiç para koymadığın için iyi. Ancak insanlar şöyle yapıyor. Yükseliyor diye buralarda da buralarda da buralarda da sürekli ekliyor yani. Oraya yatırım yapıyorum. Ben o şirkete güveniyorum diyor. O ekleme yaptığı zaman aslında şöyle olmuş oluyor. Yükseklerden maliyet yapmış oluyor. Yükseklerden maliyet yapınca bir noktada bu hisse dönünce o karlar elinden gidiyor arkadaşın. Ancak anlamıyor bunu. Evet bakın enerji şirketleri hani sürekli tavan tavan giden şirketler bakın geri dönmüş gözüküyor arkadaşlar. Geri dönmüş gözüküyor. Bakın. Demek ki pahalı olan şeylere tamah etmeyeceksiniz. Efendim nereden anladım pahalı olduğunu? Hadi bakalım. GESAN bakın şurada yazıyor. PB dediği piyasa defter değeri 9. Diğeri 20. Alfa Solar düşmüş haliyle 20. Bakın şu düşmemiş halini alıyorum. Piyasa defter değeri 45 arkadaşlar. Yani siz buralarda bunu eklediyseniz bir şeyler, piyasa defter değeri 45. Sayas'a bakıyorum şu an. O da yüksek haliyle 22, şu an için 15. Bakın biz Sayas'ı 6,5 iken girmiştik piyasa defter değeri. Kontür 25. Evet. Smart 30. Europower düşmüş haliyle 10. Yeotek 27. Çok ciddi piyasa defter değerleri var arkadaşlar. Çok ciddi, çok ciddi. Astor 14,5. Evet, çok ciddi piyasa defter değerleri var. Gördüğünüz gibi her zaman her şey yükselmiyor. Bu sefer bunları aşağı çektiler, başkalarını yükselttiler arkadaşlar. Dolayısıyla yaptığınız küçük bir hata sizin borsada pozitif, çok pozitif kazanacağınız bir şey varsa o kazancı engelliyor. Borsada yapılan en büyük hata bu zaten. Çok küçük hatalar yapıyorsunuz. Bu hatalar karınızı götürüyor. Ya da kar yapıyorsunuz ama yani yaptığınızı kar zannediyorsunuz. O nasıl oluyor? Bakın geçen bir sene boyunca tam tamına bir sene geçmiş. Bir senede dolar bazında sen %10 zarardasın. Sene gitti. Sene gitti.
Sene gitti kardeşim. Sene gitti. Bakın. Hatta şuradan alayım. TL bazında yüzde kaç kârdaysın onu göreyim. Şuradan alayım. Şuraya çekeyim. %40 TL bazında kârdaysın bir seneden beri. Ancak %40 kar seni kurtarıyor mu kardeşim? %40 kar seni kurtarıyor mu? Değil mi? Kurtarıyor mu? Bakalım. Kurtarmaması gerekiyor. Kurtarıyorsa bilmiyorum yani. Sene başından beri %42 seni kurtarıyorsa bilmiyorum. Bakın şöyle geçmiş portföyümü açalım. Portföyü güncellediğimiz Mart ayında 0, Mart başında 0 aldık. Mart sonunda %4 karla devam ediyoruz. Şeye geldiğimizde %84'e çıkarmışık. Gördünüz mü? Ben sene başını konuşmuyorum bakın ben. Sene başını konuşmuyorum. Sene başından da kazanmış olabilirim. Şöyle yapalım. Sene başını yani 11'im ya bu. Sene başında nerede? Haziran 29 Aralık 22 yok. Aralık 11.30. Evet, 12 Şubat var. Sene başı yok burada arkadaşlar. Evet. 11.30 17 olmuş, sonra düşmüş. Evet, buraların verileri yok ne yazık ki. Mart'tan beri %84 kazanmışım bu portföyde. Peki borsa ne kazandırmış? Yüzde sene başından beri duran için %40 kazandırmış. Demek ki dolar kadar kazanamamışsınız. Herkese iyi günler.